Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz kripto paralarla ilgili mümkün mertebe elimden geldiğince hem sizi bilgilendirmeye çalışıyorum, hem airdroplardan bahsetmeye çalışıyorum, hem de güvenlik tedbirlerinizi ön safhada tutabilmeniz için elimden geldiğince paylaşımlarda bulunuyorum. Bugün yine yenilerinden daha sizlere farklı olan, belki bu zamana kadar görmediğiniz, duymadığınız ya da duyup çok umursamadığınız yine güvenlik tedbirlerinden bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Malum biliyorsunuz her piyasada, her yeni olan şeyde uyanık olanlar bu e, sistemin içerisinde daha e, bilgili aslında olanlar kafayı iyi şeyler için değil de kötü şeyler için de kullanabiliyor. Bunları gözlemleyebiliyoruz. Malum e, piyasa yeni olunca da bu tip eylemlere düşen arkadaşlarımız da oluyor. Ve maalesef ne oluyor? İşte borsalar suçlanıyor ya da işte tanıtımcılar, içerik hazırlayıcılar ya da arkadaşınızdan duyduysanız o gibi onlar e, suçlanıyor. Ama halbuki olay şundan ibaret. E, maalesef bilgisizliğimizin e, kurbanı oluyoruz. Bu çok çoğu kez başımıza geliyor. Ve doğal olarak biz de elimizden geldiğince, yani biz derken ben e, kendi üzerime e, düşen görevi layığıyla sizlere nasıl bir airdrop'u, nasıl bir yatırım sistemini, nasıl bir projeyi anlatıyorsam da bilgi amaçlı içeriklerimi de aynı zamanda üzerine ekleye ekleye sizlerle buluşturmaya, sizleri birazcık daha bilgilendirmeye, yeni gelen arkadaşları özellikle bunlara da dikkat etmeleri gerektiğiyle ilgili bilgiler paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunları tabii ki aşağıda zaten yazıyordur. Telegram grubumda et Biricoinmidedi kanalında defalarca anlatıyorum, söylüyorum. Yazısal olarak da görsel olarak da paylaşıyorum. Ama bunun bir de videosunu hazırlamak sadece YouTube'dan beni takip eden arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, biz bir aileyiz. yirmi bin kişilik bir aile olduk. Çok çok güzeldi, ilerliyoruz. Bunun için de ayrıca tabii ki teşekkür ediyorum. Onlara da aynı şekilde bunu gözlemlemeleri için, görmeleri için hazırlama ihtiyacı hissettim. Malum arkadaşlar, etrafımızda tabii ki art niyetli insanlar var. Art niyet sadece sizi dolandıran değil, aynı şekilde içerik paylaşan, paylaşan insanlar için de geçerli. Yani sadece bireysel olarak değil. Biz de aynı şekilde sosyal medyanın kurbanı olabiliyoruz. Gerek paylaşımlarla, gerek sözel bazı insanların şiddet ifadeleriyle, tacizleriyle biz de karşılaşıyoruz. E tabii ki yatırımcılar da doğal olarak bu tip sanal ortamlarda, internetin bulunduğu ortamlarda e, dolandırıcıların hedefi haline gelebiliyor.
Bunlardan ilkinden şöyle başlamak aslında istiyorum arkadaşlar sizlere. Evet, görmüş olduğunuz üzere bir tane <laughs> böyle sponsorlu Instagram'da özellikle bunu bundan önceki güvenlik tedbirleriyle ilgili videomda da aslında göstermiştim. Google'da Google reklamlar üzerinde MetaMask'ın isminin değişip karşımıza çıkış halini görmüş, gözlemlemiştik hatırlarsanız. Instagram'da da aynı şekilde bu tarz reklamlar var arkadaşlar. Burada diyor ki yeni yılımıza özel giriş yapan herkese anında dört yüz Dogecoin gibi sizi böyle heyecanlandıran, tamam mı? Sizi böyle güzel bir kazanca iten bir etkinlik. Bu etkinlik herhangi bir şekilde arkadaşlar Paribu'nun ya da Paribu ile hiçbir alakası olmayan bir şey. Bunlar bizim başımıza da geliyor. Yani bizim e, kimliklerimizle e, sahte hesaplar üzerinde takipçilerimize Telegram'da özellikle yazan insanlar da var. Bunlardan da bahsetmiştim. Bunları da inanmayın. Şimdi bu e-Paribu adı altında sponsorlu hazırlanmış, e, reklamı hazırlanmış, e, Instagram'da paylaşılan bu reklamın sıkıntısı ne olabilir sizce? Siz girersiniz. dört yüz Dogecoin almak için web sayfasına bakmazsınız. Yani araç çubuğundan bahsediyorum. Paribu nokta com mesela değildir ki değil. Bu şekilde açılan web sayfalar var arkadaşlar. Biz bunun tabii ki ben kendi elimden geldiğince bu tip şeyleri gözlemlediğimde gerek borsanın destek ekibiyle bunun, bunun tabii ki Paribu'yla hiçbir alakası yok. Hiçbir suçlama falan değil Paribu'ya. Bu yanlış anlaşılmasın. Fakat Paribu üzerinden bu tip dolandırıcılık teşebbüslerine giren e, tabii ki dolandırıcılar var. E, siz de haliyle e, bu e, hani borsayı, reklamlarını özellikle televizyon, T V kanallarındaki reklamlarını özellikle görüyorsunuz, gözlemliyorsunuz. E karşınıza da böyle bir şey gelince lan dört yüz coin kaç, iki üç lira falan iyi para ya, gireyim hemen ben bir üyelik açayım falan deyip girip giriş yaptığınızda aynı şekilde Paribu'nun web sayfasının bir benzeri aslında e, karşınıza geliyor. Ve haliyle arkadaşlar oraya kendi mevcut şifreniz varsa ya da yeni bir üyelik oluşturuyorsanız ne oluyor? Bu oluşturmuş olduğunuz mail adresinden tutun şifrenize kadar karşı taraftaki dolandırıcıların eline geçiyor. E ne oluyor sonuç olarak? Yarın bir gün başka borsalarda aynı mail adresiniz, aynı şifreleriniz denenmeye çalışıyor. Telefon numaranız gerekiyorsa kullanılmaya ya da e, telefon numaranız üzerinden size erişim yapmaya çalışıyorlar.
Uzatılır bu. Oluşturulan Google Authenticator bile e, belki bilmiyorum, çok detaylı e, bilgim yok bu konuda ama ya ona bile sızma imkanları var. Aynı zamanda o link belki bilgisayarınıza çeşitli virüsler bile gönderiyor olabilir. Yani bu e, ben tabii bunun e, teknik ya da daha donanımlı bir bilgiye sahip değilim. Fakat bu tip problemleri yaşayacağımız kesin. Niye? Adam fake bir borsanın şablonuyla sana böyle bir reklamda katılmanı istiyorsa adamın demek ki bir seni kandırmaya yönelik bir girişimi olacaktır, bir teşebbüsü olacaktır. Bu bunun gibi. Sadece Paribu için değil. Paribu Türkiye'nin en iyi borsalarından bir tanesidir şu an. E, tabii ki ben her zaman şunu da söylüyorum. Tüm borsa, yani her borsa için söylüyorum. Merkezi olan tüm borsalar için söylüyorum. Yeri geldiğinde Binance için de söylüyorum. Paribu için de söylüyorum. İşte B T C Türk için de söylüyorum. KuCoin için de söylüyorum. Bütün kripto para borsaları için. Sonuçta ben e, başındaki insanları bilmem, tanımam, etmem. Ama kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Çünkü benim kullanmam gerekiyor o borsalardan herhangi bir tanesini. Ve kendi içimde de en güvenilir olduğunu düşündüğüm borsaya ya yatırımımı yapıyorsam yatırımımı yapıyorum. Paramı tutuyorsam paramı tutuyorum. Ya da işte trade işlemimi gerçekleştiriyorsam o borsalarda işlemimi gerçekleştiriyorum. Merkeziyetsiz platformlarda da gerçekleştirebilirim ama borsaların avantajları var. E doğal olarak merkeziyetsiz platformlarda çok fazla bulunmuyorum. E doğal olarak kullanmak zorunluluğum var. Zamanında e, bu tabii ki bu bütün finansal e, kurumlar, kuruluşlar için de geçerli. E, doğal olarak hani Paribu e, çok güvenilir bir borsa imajından ziyade ben sadece burada size anlatmak istediğim şey şu. Paribu üzerinden bile reklamlarını çünkü çoğu arkadaşımız hepimiz görüyoruz, gözlemliyoruz. Hiç bu piyasanın içerisinde olmayan kişilerin bile o reklamlarına şahit olmuştur. Adamların bu reklamı ya da bu sponsorlu şeyi hazırlaması, sizi kandırmak, sizi dolandırmak için yapmaya çalıştığı bu girişimde zaten o reklamlardan dolayı, popüler olduğundan dolayı arkadaşlar gerçekleşiyor. E doğal olarak siz de bunun dediğim gibi linklerine tıkladığınızda ciddi anlamda ilerleyen dönemlerde hiç fark etmeseniz bile problemler yaşayabilirsiniz. E, Telegram'da da aynı şekilde ben mesela bunu paylaşan insanları da görüyorum. Çünkü hiçbir araştırması, gözlemlemesi yok. Biz bile onca araştırmaya rağmen, yanılmamıza rağmen e, bu arkadaşlar yani hani bunun bile re- reklamını yapmaya çalışıyorlar. Çünkü bunun yapılacak bir reklamı yok. Girdiğin web sayfasındaki araç çubuğuna baktığında farklı bir zaten adres çubuğuyla karşılaşabiliyorsun. Yani hani bunları en azından gözlemleyip bu e, tür şeylere katılmak çok çok önemli.
Onun dışında arkadaşlar bu da özellikle son zamanlarda e, bayağı bir yaşanılan bir şey olmaya başladı. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şimdi birazdan göstereceğim videoyu değerli bir arkadaşım bana yönlendirdi. E, kişiden de tabii ki bu videoyu kullanmak için iznini de aldık. E, bu videonun sahibi olan arkadaştan da. E, amaç tabii ki sizleri bilgilendirmek. E, doğal olarak bun, bunları da göstermek gerekiyor. E, sağ olsun o da e, paylaşmam e, yönünde bana e, izin verdi. Onun için sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar buradaki problem şu. Bana e, paylaşan arkadaş, diyorum ya hani ben de bu konularda e, biraz geriyim ama e, sonuçta kripto para piyasasında e, biraz bilginiz bu tip şeylere tabii ki kendinizi bir şekilde korumaya çalışıyorsunuz. Yoksa benim de zamanında cüzdanlarım e, patladı ve buna göre ben de ekstradan önlem alarak kendimi korumaya çalıştım. Malum içerik üreticisi olduğunuz için çoğu şeye giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Hani bunları da e, biz yaşadık, gözlemledik. Bu videoda arkadaşlar Windows'un belirtilen şeyi okuyorum size. Cortana bölümüne sızabilen ve sadece akıllı zincir kopyalamalarına etki eden bir virüs sebep oluyormuş. Yani hangi adresi kopyalarsanız kopyalayın, yapıştırma yaptığınız zaman sizi hani size o virüsü yönlendiren kişinin adresini yapıştırıp parayı o kişiye göndermiş oluyorsunuz. Ve doğal olarak da adamın cüzdanında tüm ağlarda binlerce dolar e, parası varmış ve çoğu da e, son günlerde transferlerle gelmekteymiş. Bu ve bunun gibi işte bilgisayar kullanarak e, kripto para transferleri yapanları avlayan bir virüstür. Hani dikkat edin diye de sağ olsun benimle de paylaştı. Bu şeyde videoyu da şöyle bir gözlemleyelim istiyorsanız. Yavaş yavaş sizlere anlatmaya çalışarak göreceğim. Gideceğim. Bakın sıfır x bir F ile başlayan, tamam mı? Bakın cüzdan adresini kopyalıyor. Bakın kopyala dedi ve ardından geliyor Telegram'daki Telegram'daki e, sadece mesaj yazılan kısma yazacak, yapıştıracak buraya. Bakın yapıştırdığında sıfır, sıfır x altmış sekize dönüyor. İşte bu bir virüs. Ve bunu çoğumuz belki fark edemiyoruz. Bu virüs e, tabii ki e, katılmış olduğunuz, indirmiş olduğunuz programlarla ya da size gelen maillerle oluşan e, bir virüs. Bu çok işte tehlikeli. Ne oluyor biliyor musunuz? Binance'da hesabınız var. Binance'daki cüzdanınızdaki atıyorum bastı doları. Soğuk cüzdanınıza aktaracaksınız. Trust Wallet'a aktaracaksınız. Ya da atıyorum başka bir kripto para borsasına göndereceksiniz ya da arkadaşınıza göndereceksiniz. Kopyalıyorsunuz onun siz göndereceğiniz cüzdan adresini ama kopyaladığınızı sandığınız aslında adres sizin eğer bilgisayarınızda virüs varsa O e, yapıştırdığınızda o cüzdan adresi olarak orada gözüküyor. Haliyle çoğu videomda da söylemişimdir. Ben her zaman ilk üç, son üç kontrol ederek gönderim yaparım. Niye? Çünkü bu benim de başıma gelebilir. Ha, o zaman uyanırım işte. Böyle bir problemle karşılaştım. Çünkü malum o kadar harf ve rakamdan oluşan adresi kafanızda tutma ya da ezberleme gibi bir şansınız yok. Ne yapıyorsunuz? Kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz, gönderiyorsunuz. E gitmiyor. Bakıyorsunuz cüzdanınıza gelmiyor. Borsa ile iletişime geçiyorsunuz. Ya işte çıkış yaptık diyor borsa. E, hani biz gönderimini de yaptık. E, gönderim yaptığınız borsayla iletişime geçiyorsunuz. Bize öyle bir şey gelmedi. Bu text numarasındaki adres bize ait değil diyor. Ondan sonra ne oluyor? Çıkıyorsunuz haberlere. Param buharlaştı. İşte buharan aslında buharlaşmadı. Senin bilgisayarında virüs var. Sen zamanında bir şeyler indirmişsin. Ne olduğu belirsiz. Onu, onu bilemem. Mail gelmiştir. Bir uygulama indirmişsindir cihazına. E, ya da bir U S B bellekte bile o virüs vardır. Takmışsındır, bilgisayarına ulaşmıştır. E, kötü kötü kanallara girmişsindir. Ya bir şeyler olmuş demek ki. Ki sen bu virüs kapmışsın. Kaptıktan sonra da görmüş olduğunuz üzere bu adres değişiyor. Videoda görmüş olduğunuz üzere. E doğal olarak o adresle bu adres bir değil. Kopyalamış olduğunuz adres e, bir değil. E, haliyle ne oluyor arkadaşlar? Dolandırıcının cüzdan adresi. Burada borsa suçlu değil. Burada siz suçlusunuz aslında. Çünkü bu piyasada güvenliğiniz sizin elinizde. Yatırımınız sizin elinizde. Tabii ki çalışmalar vardır. E, borsalar bu konuda ön ayak olmaya çalışıyor. E, bu tip dolandırıcıların cüzdan adreslerine e, işte hani bütün borsalarla görüşüp e, tedbir konuluyor gibi, tedbir değil de önlem alınıyor diyeyim. Bu, bunun gibi tabii ki borsalarda çalışmalar yapıyor. Ama nihayetinde sorun, sorumlu sizsiniz aslında. Borsanın bir suçu yok. Şimdi diyorsunuz ki ya ben gözümle eminim ya, aldım bunu, kopyaladım ve buraya gönderdim. Daha demin göstermiş olduğum videodaki gibi siz oradakini kopyalıyorsunuz. Herhangi bir boş sayfaya bile gönder, yapıştırsanız o kopyalamış olduğunuz adresi o otomatik olarak ona döndürüyor. E sonra borsa benim cüzdanım farklı bir cüzdana gönderdi. E, borsa işte e, dava edeceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım. Halbuki problem bilgisayarımızda, cihazımızda indirmiş ya da kullanmış olduğumuz virüslerden kaynaklı.
Bunun gibi maalesef problemler de yaşıyoruz. Onun için bir yere gönderirken bunun daha çeşitleri de vardır. Belki bizim görmediğimiz bile vardır. Ben bu videoyu sağ olsun bir arkadaşım paylaştığı için size anlatmaya çalışıyorum ki daha fazla bir kitleye, daha fazla kişiye ulaşsın diye. Sizin burada yapacağınız en basit taktik şudur. Dediğim gibi ilk üç ve son üçteki göndereceğiniz cüzdan adresi tekrardan gönderirken kontrol etmek olacak. Ha, bu da mı bir çözüm? Değil. Bunun da farklı belki e, yine e, stratejilerini yine sizi e, kandırmaya yönelen insanlar e, gerçekleştireceklerdir. Ben kripto para kanalıyım. Yanlışlarım da olacaktır. Doğrularım da olacaktır. Bu zamana kadar yapmış olduğum güzel işleri ben kendim biliyorum. Almış olduğum mesajları görüyorum. E doğal olarak başkalarının söylemleri beni tabii ki etkilemiyor. Ama haliyle siz bir izleyici olarak airdropçu, işte ne bileyim e, yatırımcı, bilgi amaçlı bir bilgi edinmek için en azından e, bu platformlar içerisinde eğer beni takip ediyorsanız bu bilinçte beni takip edin. Yoksa hiçbir zorlama yok. Her zaman olduğu gibi ben bir kutucuyum. O kutuyu tercih edip o videoyu izleyen sensin. Ve haliyle o izlemiş olduğun içeriğe göre katılan yine sensin. Haliyle kazanabilirsin, kaybedebilirsin. Hani videolarda komedi mesela içerikli hazırlanan videolarda gülebilirsin, gülmeyebilirsin. Gülmüyorsan, seni tam tersine huzursuz ediyorsa ne yaparsın? O kanalı takip etmezsin artık. İzlemezsin. Çünkü sana bir tat vermiyor. Seni keyiflendirmiyor. Biz de kripto para kanalı olarak eğer seni tatmin edemiyorsak, dediğim gibi biz bir kutucuyuz. Takip etmezsin, izlemezsin. Bunu net bir şekilde de belirtmekte fayda var. İlerleyen dönemlerde çok çok daha iyi, çok çok daha güzel projeler illaki gelecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güvenlik önemli, tedbir önemli, yatırım sistemleri riskli, tokenler, özellikle meme tokenler tabii ki riskli ama kazanan insanlar da var. Sadece bu alana yönlenmiş insanlar da var. Onun yerine tam tersine uzun vadeli yatırımcı olan insanlar da var. Haliyle arkadaşlar ben tekim, karşımdaki kitle çoğul. Diyorum ya, kimisi shit token beğeniyor. Kimisi yatırım sistemi beğeniyor. Heap olarak, Ponzi olarak adlandırdığımız. Kimisi sadece borsanın etkinliklerini beğeniyor. Kimisi sadece airdrop beğeniyor. Doğal olarak bana yetişme çabasında olmanıza gerek yok. Ben içerik üreticisiyim. Benim her katıldığım projeye katılma zorunluluğunuz yok. Sizi hangisi ilgilendiriyorsa ona girersiniz, ona katılırsınız. Bilginiz olsun. Buna da dikkat edin. Her zaman, her yerde. Doğal olarak ben buna katılıyorsam ben katılırım abi. Ben içerik üretiyorum çünkü. Ben hoşuma giden her içeriği anlatmaya çalışıyorum sizlere. Ama bu bir yarış platformu değil. Sen anlattın, ben de hemen arkamdan geliyorum. Sen yatırdın, ben de yatıracağım. Değil. Sen neden hoşlanıyorsun? Senin bu piyasadaki üstlendiğin rol ne? Bedava kazanç mı? Yatırım yaparak arttırmak mı? Uzun vadeli birikim hedefin mi? Ne? Ona göre o videoyu izlersin. Çünkü benim hazırlamış olduğum içerikler sana bir araç. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.